O da oynadık değil mi oğlum? Yeter.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün akıl zeka geliştirici oyun oynuyoruz. Akıl ve zeka geliştirici oyunlar.
Güzel.
Şimdi deyince çıktı ben de siz, siz, sizlerle birlikte oynayayım dedim. Yükleniyor, bekliyor,
Biraz yağlı kaldı.
bekliyor. Arkadaşlar çok az. Aa, sınav da var. Eğitici en çok kazananlar listesi iki sırada. Tek oyunculu stili otuz beş yükleniyor. Bu neymiş? Bir şey. Oyun böyle oynanıyor. Evet. Başlıyor. Sesini açalım. Baba niye PlayStation'ı götürüyorsun?
Çünkü oğlum birinden ödünç aldık onu. Bizim değil o.
Biliyorum.
Oynayacağız bir süre dedik, aldık. Bayağı da bir süre bizde zaten, biliyorsun değil mi?
Kaç gün?
Bir ayı geçti herhalde. İki aya yaklaştı.
Yat.
Gün değil yani. İki aydır bizde zaten.
Hepsi
Direkt sen YouTube çekiyorsun. Daha zeka da şey bir çocuk yani artık seviye atlatman lazım senin.
Ne yaptın?
iki sıfır yedi.
He? PlayStation sahibine götürünce istedi.
Niye? İstedi mi?
Aha.
Aa, on beş tatil geldi.
on beş taklit dedi de. Onun için dedi zaten. on beş taklit dedi.
Tamam olsun. Bizim ihtiyacımız yok ona zaten.
Zaten bizimki artık açtı onu.
Teşekkür ettiğimizi söyle. Değil mi Deniz?
Ha?
Baban ne demeli şimdi arkadaşına?
Teşekkür ederim.
Evet, babana söyle. Babacığım da arkadaşına teşekkür ettiğimizi söyle.
Günlük ezgersiz plan arkadaşlar yok. Oyunumuz başlıyor. Evet evet. Like like like. At, bu videomuza like like like'ları atmayı unutmayın. Kısıt. Kız. Premium olmayacağız. Bu havuz oyunun sayısı. Neymiş?
Balığı belirtilen sayıya uygun baloncuğa sürükle.
Balığı üç, iki, bir, sıfır.
Üç, beş,
üç. Dur gelmedi daha. beş.
beş, üç, iki,
Anne, senin bana hani bir kere ben çok oyun oynadığım için sana bu oyunu yükletmiştin ya.
üç, iki, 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 bir,
Onu oynuyorum.
beş,
Yükledim onu. beş. Ar sonunda.
beş, bir,
Arkadaşlar sonunda almadım. bir, üç, dört,
üç, dört, dört,
dört, <laughs>
iki,
iki. iki nerede arkadaşlar?
dört, dört, beş, beş,
Kaçma. beş, dört, üç.
dört, üç.
Hadi. Benim puanım genel ortalama geçtim arkadaşlar. yirmi doğru sıfır yanlış. Geçtim. Kedigil, kedigiler.
Sıradaki hayvanı uygun tarafa gönder.
üç, iki, bir, sıfır. Bu oyun da çok güzelmiş. Ah. Ay. Yes. Çok güzeldi bu oyun. otuz doğru, iki yanlış.
Kutucukta gösterilen nesneleri odanın içinde bul.
Ha, kutucukta göstereyim. Çanta. Kıyafet.
Kesinlikle kazandım ve kazandım. Havai fişekler patlıyor.
Ne yediniz? Börek mi yediniz?
O yemedi ya, ben yedim.
Maceralı yol. Çok severim.
Aç, aç, aç değilim dedi, yemedi.
Engellere çarpmadan arabayı sür.
Araba sür.
Nasıl oldu börek?
üç, iki, bir, sıfır.
Ne?
Çok hızlı gidiyor bu. Dur. Çok hızlısın. Uçuyor uçuyor araba. Evet, buraya geçmişim.
Ben oldu mu? Buz gibi dışarıda.
Ay. Ay, arabayı patladı. Birinciyim. Bir yanlış, dokuz doğru. Beşteyiz arkadaşlar. Çiçek yazdı.
Yeterli miktarda su fışkırtarak çiçekleri sula.
Deniz boğazların ağrıyor mu? Hı?
Evet. Üç yok. İki, bir, sıfır, bir, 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 iki, bir, bir, iki. If. So, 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 se, so, so. Ah.
Bir yaptık. Evet. Çiz bakalım.
Kutucukları uygun renklerle doldurarak örnekteki şekli elde et.
Nasıl yani? Üç, iki, bir, sıfır. Ha, kahverengi.
Sanki karatıyor yine.
Evet atıyor. Üç. Lan! İşte bu. Yendim. Diye doluyor. Brrrr diye doluyor. Bu neymiş?
Tüpleri tek renge dönüştür.
Tüpleri tek renge dönüştür. üç, iki, bir, sıfır. Bu bitti. Bunu buraya dök. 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 En sevdiğim renkle diğer en sevdiğim renk. En sevdiğim renk kırmızı, diğer en sevdiğim renk mavi. Sıfır yanlış. İki doğru, sıfır yanlış. Geç. Kare doldurma.
Kareleri boyayarak yukarıdaki şeklin aynısını oluştur.
Evet, durun arkadaşlar. Bir saniye. Hadi. Ya. yüz altmış yedi yüz yirmi dört. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yeni serisini gelmesini istiyorsanız like like like. Like atmayı unutmayın. Bay bay.